Sayın Beştaş. Sataşmadan dolayı değil herhalde, değil mi?
Sataşma, isyan çağrısı yap.
Buyurun. Ben maske konusunda da pes ettim artık. Efendim siz de üzerinize alınıyorsunuz her şey Sayın Altay. Hadi teşekkür ediyorum.
Dayanırsam sürem gitti baş.
Buyurun. Şimdi başladık.
Daha bu konuyu çok konuşacağız. Bence konuşmakta bir zarar yok. Herkes öğrensin gerçekleri. Erdoğan, AKP Genel Başkanı 15 Temmuz'da halkı sokağa çağırmıştı değil mi? 251 insan maalesef yaşamını yitirdi. Şimdi sokağa çağırdı diye 251 kişinin katili diyemezseniz, diyemeyeceğiniz gibi başka meselelerde de bunu diyemezsiniz. Teşbihte hata olmaz ama şunu söyleyeyim.
Sayın vekiller lütfen. Değerli milletvekilleri.
Dönemin genel... Ya bir dinlemeyi öğrenin önce, bir dinlemeyi öğrenin.
Sayın milletvekilleri rica ediyorum lütfen.
Dönemin BM Genel Sekreteri Ban Ki-moon,
Çok yoğun bir gündemimiz var bugün arkadaşlar.
dönemin Genel Sekreteri Ban Ki-moon Kobani için acil çağrı yaptı. Notlara baktım. Türkiye'de hemen hemen bütün sivil toplum örgütleri ortak açıklamalar yaptılar Kobani ile dayanışmak için. BM Suriye Özel Temsilcisi Staffan Mistura acil çağrı yaptı defalarca. 70 ülke, 90 ülkede herkes IŞİD'e karşı bütün dünyada IŞİD halkıyla dayanışma gösterdi. Türkiye'de yapılan protestolara kan bulaştı. Niye? Görüntüler var, gelecek hafta getireceğiz. Polis panzerinin nasıl insanları tahrik ettiğini göstereceğiz. Siirt'te 5 kişinin korucular tarafından taranıp öldürüldüğünü ve tekinin tutuklanmadığını göstereceğiz. Bu şiddet olaylarının altında bizim çağrımız yok, durduran biziz. İmralı'ya niye gidip not getirdiniz? Neden Efkan Ala gece yarısı Sırrı Süreyya Önder'e verdi, o Sayın Demirtaş'a verdi ve okudu, çağrı yaptı? Bu görüşmeleri neden açıklamıyorsunuz? Şiddeti durdurmaya çalışan biziz, siz değil. Ayrıca koridoru açsaydınız hiç kimse bu protestoları yapmayacaktı. Ayrıca şunu da önemli belirtiyorum. Protestolarda öldürülenlerin 33 tanesi HDP'li. HDP il ve ilçeleri saldırıyor.
Teşekkür ediyorum Sayın Beştaş.